Daha
Biraz da
Biraz da canlı olur.
Helal olsun, helal olsun.
Ha bu ambar faresi iyicene kafayı sıyırdı Möhteber abla ha.
Çok kıymetli misafirler, şimdi huzurlarınızda Arap dünyasının dans sultanı, dansöz Gülistan!
Vay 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 vay. İşte.
Ay Möteber abla dansözdü. Hem de bak Arapmış memleketlim ha. Allah! Allah!
Ya ne yapıyorsun sen benim dünürüm? Korkma, Kamelyalı Hanım buralara kadar gelemez. Çek şu elini de rahat rahat seyret ya.
Efendim ne ilgisi var Kamilla ile canım? Aa, rica edeceğim. Gelmez değil mi?
Gelmez, gelmez.
Zaten en nihayetinde bu da yüksek sanat değil mi efendim? Bale gibi bir şey yani.
Ha şunu bileydim benim ciğerim. Baksana şuna. Seyhan Nehri'nin Çukurova'da kıvrılışı gibi kıvırıyor. Zalimsin Gülistan.
Gülistan! Bak şuna kurban! Öldür beni!
Otur lan, otur aşağı müselim.
Ya gel bir dur ya.
Lan oğlum madara olduk zaten yeteri kadar. Otur lan. Allah Allah. Vay Gülistan Hanım. Hoş gelmişsiniz. E, buyurun bakalım. Dur şuraya. Ha. Evet.
Ver ver. Heh. Ben de koyacağım.
Böyle böyle. Şöyle. De haydi dünürüm. Kalk. Bak seni çağırıyor. Ya böyle bir ortamı bir daha nerede bulacaksın? De haydi kalk, kalkmazsan ayıp.
Ben anlamam ama.
Ayıp. Ha, vallahi ayıp olur.
Bir şey bilmiyorum ama ben öyle bakacağız artık. Hadi bakalım.
Vay maşallah.
Lan ceketi çıkar.
Oyna. Ay.
Dünürüm nasıl?
Çok güzel, çok güzel oluyor. Çok güzel.
Bak bak.
Döktür be, döktür. Hı. Hı. Aa. Oh.
Maşallah maş.
Yandan yandan ha. Oh, oh. He.
Ben de sonunda Hop.
Bak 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 bak.
Ya haydi yeter artık istersen dünürüm ben.
Evet, evet, tamam.
Yani sağ olasın Gülistan'ım ya. Ellerin dert görmesin.
Ay maşallah,
Oy.
Ne yaptınız ya?
maşallah.
Ne haliniz?
Ya bunun neresi Arap ya? Hiç öyle mi kıvrılır?
Kız!
Allah!
Korktuk!
Allah!
İşleri başımıza yerden ya kendine mi çaldırıyor?
<laughs> Yo, yo, Möteber abla gözünü seveyim gel bak ya. Karının beli çıkacak neredeyse. Nasıl kıvırttırıyor bir o yana bir bu yana.
Anam toprak başı! E kız bu karı çıplak ya.
Uy!
Ay Asiye sen miydin?
He benim ya. Yıktınız bir dünya bulaşığı üstüme, siz burada ne ediyorsunuz?
Ya kız gel gel. Vallahi taş başımıza yağacak ha.
Dema, ne oldu ki?
Allah! Allah'ım! Ay.
Kız çıkarsana şu günah çaputunu.
Ya ne çıkaracağım çok güzel ya.
Bulaşıklar bizi bekliyor.
Beklemesinlermiş.
Ne demek beklemesinlermiş? Bir dünya işi bizim başımıza mı yıkacaksın? Yürü.
Ya gelmeyeceğim ben dansözleri seyredeceğim.
Bak bak. Bu elle etlerini cımarım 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 ha.
Cımar, cımarsan cımar acımıyor ki. Gelmeyeceğim. Ters, ters,
Kız.
Tuttum abla, tuttum abla.
ters.
Bana ne gitti?
Bu kim be? Danışık.
Gazinomuzun kıymetli misafirleri, baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sabırsızlıkla beklediğiniz o an geldi. Gecelerin kraliçesi, Çukurova'nın pamuktan sonra en kıymetli hazinesi, Orta Doğu ve Balkanların muhteşem asolisti, Birazdan burada. Şimdi yaslanın arkanıza, çatal bıçaklarınızı bir kenara bırakın. Derin bir nefes alın, kemerlerinizi bağlayın. Çünkü birazdan buralar yıkılacak. Yanıp kül olacak. Hazır mısınız? Evet! Hazır mısınız? Evet! Hazır mısınız? O zaman o geliyor. Kim geliyor?
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ayşe, Ayşe ya.
Ne gelmeyeceğim.
Ya gelecekse gelsin artık ya.
Ve karşınızda Sümbül Sultan ve cariyeleri.
Gelmeyeceğim. Ya.
Ayşe. Asiye. Vah Möhteber vah.
Ayşe ya.
Allah seni ya. Cücük kadar boyun var, türlü türlü huyun var ya. Kız götünden dağları devirdin ya. Ne diyeceğiz biz şimdi patronlara?
Ya bana ne çekiştirip durmasaydınız siz de beni.
Ya yürü Allah aşkına içeri girelim abi. Yığınla işimiz var ha, yürü.
Ne işiniz var lan? Ne işi? Bu mu lan işiniz sizin?
Aa!
Ağam ya! Nedir lan bu iş? Ne zaman kötü yola düştünüz?
Ya senin ne işin var burada? Sen de vakit kaybetmemişsin kötü yola düşmek için.
Möhteber! Hem suçlusun hem güçlü.
Vallahi sevgili yengelerim, sizleri tebrik ediyorum. Yani yalnız bir kadın olarak kendi ayaklarınız üzerinde durmuş olmanızı takdirle karşılıyorum. Ekonomik özgürlük çok önemli canım.
Güzelim! Başlatma lan şimdi ekonomik özgürlüğünden!
Ağam.
Ne?
Biz ettik sen etme ağam. Ya biz hep Möhteber ablanın aklına uyduk ha. Yani ben dedim, oralar hiç tekin yerlere benzemiyor dedim. Gitmeyelim dedim ama dinletemedim.
Gibi oradan Asiye. Sen onu kamyoncuyu ayartmadan evvel düşünecektin. Orada rahat duraydın. Buralara gelmek zorunda kalmazdık.
Kamyoncu mu?
He ağam kamyoncu. Senin bu karın var ya, kamyoncunun ağzından girdi burnundan çıktı. İffetimizi zor kurtardık vallahi.
Ben hiç öyle bir şey yaşamadım.
O ne lan? O ne? Kalbime mi indireceksiniz lan siz? Bunların hepsinin hesabını tek tek soracağım sizden. Tek tek.
Ağam, sen asıl kebapçı Cabbar'a gidip senin hesabına yiyip yiyip para ödemeyen karıların hesabını ver bakalım.
Tek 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 Cabbar be!
He.
He, kebapçı Cabbar. Bir takım karılar oraya gidip yiyip içip senin hesabına yazdırıyorlarmış ağam. Affedersin ama kim o karılar?
Aç doyurmak da mı suç lan bu ülkede? Sevabıma insan doyuruyorum işte, ne olmuş?
He, sen sevap işlemişsindir he, sevap.
Efte ben ağzımı yanlışlama. Düşünüyorum eve gidiyor.
Biz gelmiyoruz ağam. Biz kararımızı verdik.
Esat'a verdik mi?
Verdik.
Verdik. Asiye de verdi.
Ee, he, verdik.
Verdik.
Biz gelmiyoruz ağam. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
He, bakarız.
Ha, bakarız.
He, bakarık.
Vallahi abi, bunların gözü açılmış ha. Bundan sonra iflah olmazlar.
Müsellem! Allah elimle kalırsın.